Aşağıdaki dizelerin hangisinde bileşik zamanlı birden çok eylem vardır? Bileşik zamanlı diyor, yani birden fazla kip bildiren eylemin, birden fazla eylemin bulunması gereken seçenekleri soruyor. İncelediğimizde birden fazla bileşik zamanlı eylemin E seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Bir yaprak düşerse burada düşmek eylemine önce ne olmuş? Geniş zaman kipi gelmiş. Daha sonra düşer ise diye ek eylemin şart kipi gelmiş. Dolayısıyla iki ayrı kip söz konusu. Birden fazla kip olduğu için bileşik zamanlıdır eylem. Bir yaprak düşerse bir gül bitermiş derken aynı özelliği görüyoruz. Biter derken er geniş zaman ekidir. Geniş zaman ekini aldıktan sonra eylem bir de biter imiş diye ek eylemin öğrenilen geçmiş zaman ekini almış. Dolayısıyla eylemde birden fazla kip söz konusu olmuş. Yani bileşik zamanlı birden çok eylemin bulunduğu seçenek görüldüğü gibi E seçeneğidir.